Herkese merhaba arkadaşlar. Asumanca Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere unsuz, hamursuz, mayasız, yufkasız nefis bir tarifim var. Ana malzememiz patates. üç tane patatesim var. Patateslerimi soydum. İri dilimler halinde doğruyorum. Doğramış olduğum patateslerimin üzerine soğuk suyumu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Az kapaklı bir şekilde haşlanmak üzere ocağıma alıyorum. Patatesim haşlandı. Sıcağıyla hemen suyunu süzdürdüm. Dumanı üzerinde. İçine iki yemek kaşığı tereyağımı ekliyorum. Bir su bardağı kadar kaşar peyniri rendeledim. Kaşar peynirini de sıcak sıcak patateslerin üzerine ekliyorum. Patateslerimi tuz ile haşladığım için ekstra tuz eklemeyeceğim. Yine bir yumurtamı da patatesimin üzerine ekliyorum. Bu eklemelerin tamamı patates sıcakken yapılmalı. Yine karabiberimi ekliyorum. Ve patatesimi püre haline gelinceye kadar tereyağım ve kaşar peynirim içinde eriyene kadar pürüzsüz bir şekilde patateslerimi eziyorum. Pürüzsüz olması çok önemli. Tamamen hamur haline, pürüzsüz bir hamur haline gelinceye kadar patateslerimi ezmeye devam edeceğim. Şu aşamada biraz hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Püre haline getirdiğimiz patateslerimizi krema pompasına alıyorum. Patateslerimiz soğumadan bu işlemi yapmamız gerekiyor. Hızlı hareket edelim ki kolay şekil alsın, krema pompasından da rahatlıkla çıkabilsin diye. Krema pompamın kapağını da kapatıyorum.
Hazırladığımız patates püresini yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimize sıkıyoruz. Börek tadında oluyor, oldukça lezzetli bir tarif. Malzemeleri de yine herkesin evinde bulunabilecek malzemeler olacak. Fırınımızı iki yüz dereceye ayarlayacağız ve önceden ısıtacağız. Daha sonra ise hazırladığımız patates pürelerini fırınımızda nar gibi kızartacağız. Peki elimizle şekil versek olur mu? İnanın bana denedim fakat olmuyor. Aynı lezzeti bulamıyoruz. Artık patates püremizi fırına gönderebiliriz. Düşes patateslerimiz artık servise hazırdır. Oh mis, afiyet olsun. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı, videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Herkese teşekkürler.